Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Şimdi bu videoda şöyle oyun videosu değil. Neyse küfür etmeyeceğim. Size bir tane yorum göstereyim. Şimdi bu videoyu biliyorsunuz. Türkiye'de ilk base'in kendisi otomatik taret yapıyor. Sınırsız roket falan filan diye yazdım. Ee, bir dakika, bir saat yirmi beş dakikalık bir tane video, tamam mı? Şimdi bu videoda şöyle bir yorum var. Yorumu sizinle birlikte bir okuyalım. Şu kardeşimin yorumu, ismi şu an gözükmüyor. Ben şimdi ekranı büyüteceğim, ismini de göstereceğim size. Şöyle, evet. İsmi bu. Profil fotoğrafı enteresan. Neyse önemli değil. Kişiliğine herhangi bir lafım yok. Şimdi yorumu bir okuyalım. Reis, Allah aşkına daha base falan yapmayı bilmiyorsun. Az oyunu öğren, öyle video çek. Şimdi canım kardeşim, bu videoda ne yazıyor mesela? Otomatik roket fabrikası rust P V P değil mi? Şimdi videonun başlangıcını bir izleyelim seninle birlikte. Evet arkadaşlar, şimdi yeni bir Rust videosuna hoş geldiniz. Bu bölümde ne yapacağız arkadaşlar?
Dinle kardeşim.
Bu bölümde P V server'da otomatikleştirme yapmıştım. Bir base yapmıştım. Ee, bayağı bir sevmişsiniz. Bayağı da izlendi. Ben o kadar izleneceğini tahmin etmiyorum. Şimdi bu bölümde P V P server'da ona benzeyen bir şey yapacağız. Rastgele bir tane beş x server'a girdim. beş x girme sebebim de birazcık hızlı bir şekilde işleri halledelim diye. Çünkü yavaş yavaş yaptığımda beş altı saat oynamam gerekecek. Belki de daha fazla. Şimdi kardeşim burada diyorum ki videoda, daha önce P V E server'da otomatik sort yapan bir base yaptığım için ve o videoda iyi izlendiği için daha sonra bunu P V P server'da otomatik bir şeyler yapan bir sistemi göstermek adına diyorum ki beş x bir server'a girdim. Neden beş x bir server'a girdim kardeşim? beş x ne demek? Farm rate'i demek. Ne anlama geliyor? Mesela herhangi bir taş veya ağaç herhangi bir şey farmladığında beş kat daha fazla item alacağın anlamına geliyor. Bu da zamandan tasarruf edeceğin anlamına geliyor. Burada diyorum ki videoya size bir base yapma fikri, size bir şey yapma base videosu falan demiyorum. Şimdi kardeşim sen bana demişsin ki reis Allah aşkına daha base yapmayı falan bilmiyorsun demişsin. Kardeşim önce yazmayı öğren. A harfi büyük yazılır. Dilini sorgulamıyorum. Ve ondan sonra da izlediğin şeyi dinlediğin, izlerken dinlediğin şeyi anlamayı öğren. Bu yönde çok güzel kitaplar var. E-kitaplar var. Mesela şöyle göstereyim sana. Google'a giriyorsun canım kardeşim. Kitap alacak paran yoksa mesela ücretsiz e-kitap yazıyorsun. Ama ücretsiz e-kitap yazdıktan sonra <clears throat> ister oku ister dinle. Ya burada bir sürü şeyler var. on bir en iyi ücretsiz e-kitap sitesi falan. Hani buradan da okuyabilirsin. Kişisel gelişimin için bu on numara olur. Tavsiye ediyorum. Bu arada istediğim tarzda da video çekerim. Bu seni ilgilendirmez. Beğenmiyorsan en fazla izlemezsin. Zorla izletmiyorum burada kimseye hiçbir şeyi. Bunun dışında sana demek istediğim bir şey var. Aslında küfür edip hakaret aşağılamak da isterim ama yapmayacağım. Bunu video dışında bol bol yaptığımı da söyleyebilirim. Neyse güzel kardeşim. Umarım bundan sonraki hayatında bütün başarılar, bütün güzel her şey seninle olur. Kendine çok iyi bak. Güzel bir hayatın olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.